Parkta oynadın mı?
Baka.
Oynadın mı?
Anne.
Kaydıraktan kaydın mı?
Orada.
Sallandın mı?
Çonya.
Arkadaşlarla tanıştın mı?
Kaysa.
Tanıştın mı?
Dışa.
Sevdin mi?
Tipe.
Tekrar gideriz değil mi?
Eda.
Tamam. Sen çok mu seviyorsun parkı? Çok mu seviyorsun?
Ayın.
Ha. Ayın orada ikisi de. Tamam. Onları da mı götürelim parka?
Anne.
Tamam. Onu da götürelim kızım. Bir dahakine onları da götürürüz, olur mu? Onlar uyuyorlardı. Tamam, sen götürürsün.